Herkes ekran başına geldi mi? Herkes ekran başına geldiyse şu anda videoya başlayabiliriz. Çünkü şu anda ıssız bir yarımadada, e, burada yerliler ada diyor. Çok güzel bir yer. Yerleşim yeri yok, sit alanı olduğu için. Kendimce küçük bir kamp atacağım. Balık tutacağım. Tutabilirsem. Hemen oltam burada zaten. Balığı pişireceğiz. Hep beraber yiyeceğiz. Güzel böyle bir beş altı saat, belki de on saat, kafam nasıl isterse ona göre takılacağız. Ve bunu sizlerle beraber yapacağız. Kampçı ve çadırcı arkadaşlarımla. Buradan Kaan diye bir arkadaşım vardı. Bana otostopla gitmiştik bir müzik festivaline. Orada neler neler yaptık. Ona buradan sevgiler gönderiyorum. Az önce beni aradı. Hadi be kardeşim neredesin be dedi. Gel dedi bir video çekelim dedi. Ama o ne yazık ki Antalya'da, ben buradayım. Ben tek başıma onun adına da video çekiyorum. Hadi bakalım. Yürüdüğüm <laughs> yeri göstermek istiyorum size. Çalı, çırpı ve garip garip sesler geliyor arada. Yani yılan, <laughs> akrep olma olasılığı çok yüksek. Biraz ister istemez ürkütüyor ve ayaklarımın her yeri çizildi dikenlerden dolayı. Yakında çadır yerine ulaşmak üzereyiz. Videonun başında güneş ters açıdan vuruyordu. Ama şu anda biraz daha iyiyim. Bir tepe var. Tepenin tam başına koyacağız. Ve tepe Dubai'deki veya Patara'daki kum, ve kum diyarını biliyorsunuz. Orası gibi. Çok hoş, çok güzel. Eğer düşmezsem <laughs> çok zorlu bir yürüyüş parkuru ve kumlu bir parkur oldu benim için. Ve tepeye vardık. Şimdilik tam zirveye varamasak da.
Mm, My darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again.
Mm, my darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again. Mm, my darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again. Mm, my darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again.
Hazırsak çadırın içine gidiyoruz. Çadırımızı çok güzel bir yere kurduk. Güzel bir manzarası var. Güneş birazcık ters vuruyor tekrardan. Aşağı ineceğiz, balık avlayacağız. üç dört tane balık avlayacağım. Onları pişirip yiyeceğim ve daha sonra tekrardan çadırıma geleceğim. Peki çadırımın manzarası nasıl? Çadırımın manzarası gördüğünüz gibi çok güzel. Sadece deniz görüyor. Sadece, başka hiçbir şey yok. Hemen çadırın girişinden baktığınız zaman görüntü bu şekilde. Eşyalarımı koydum.
Bir tane ekmek almıştım ve aşağı ineceğim birazdan. Bir tane ekmek aldığım için çok fazla balık avlamayacağım. Önce yemleme yapacağım. Daha sonra balıkları avlayacağım. Ama kum olduğu için her yerim kum oldu. Eğer çadır atıyorsanız kum olan yerlere çok fazla çadır atmanızı tavsiye etmiyorum. Ben bugün ilk defa tecrübe ettim. İlk defa bir kuma çadır attım. Az önce konsept bir video çekmeye çalıştım. Şurada ufak tefek bir şeyler var. Gördüğünüz gibi bunların videosunu çekmeye çalıştım. Umarım güzel bir video olmuştur. Instagram'a koyacağım. Instagram'dan görebilirsiniz. Hadi o zaman yavaş yavaş balık tutmaya gidelim. Şansımıza ne çıkacak? Bu fotoğrafı nasıl çektim? Telefonu sabitledim ve sadece güneşin batmasını bekliyorum. Birazcık ileriye gitti güneş. Şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Olmuyor. Tek başıma olduğum için gerçekten bu fotoğrafı çekmek çok zor. Konsept fotoğraf olduğu için. Arka tarafa, arka tarafa ayarlamaya çalışıyorum. Güneşin açısını ayarlamaya çalışıyorum. Çok profesyonel bir fotoğrafçı değilim. Ama gelmişken buraya güzel bunlarla bir konsept fotoğraf çekmek istedim. Instagram hesabıma koymak istedim. Aslında yukarıya konum olarak Dubai'yi koysam kimse anlamaz. Veya da ne bileyim Antalya'daki Patara'yı koysam kimse anlamaz. Veya da herhangi bir ülkedeki bir yeri koysam kimse anlamaz. Gerçekten burası eşi benzeri olmayan bir yer gördüğünüz gibi. Arkamda sadece deniz, ben ve objektifim var gördüğünüz üzere. Ve fotoğraf çekmeye çalışıyorum. Şimdi bu videoyu çekerken de yavaşlatacağım. Alabilirsem güzel bir fotoğraf almaya çalışacağım. Rüzgarlı olması birazcık kötü benim için. Çadırımı kurmak çok zor oldu benim için. Ama güzel bir konsept oldu. Güzel bir video oldu benim için. Güzel bir gün oldu sizlerle beraber. Her yerim <laughs> her yerim kum oldu gördüğünüz üzere. Balık tutmaya gideceğim birazdan. Umarım balık tutarım. Bir iki tane tutacağım. Pişireceğim. Hemen onu yiyeceğim. Sonra çadırıma geçip istirahat etmeyi düşünüyorum. Vakit geç olmaya başladı. Saat aşağı yukarı yedi yedi buçuk. Birkaç tane daha böyle koyacağım ki, ya birkaç tane daha böyle yapayım ki yavaşlatırken iyi olsun. Ne kadar daha çok kum bırakırken yakalayabilirsem o görüntüyü benim için daha iyi.
Bence güzel bir fotoğraf çıkmıştır buradan. Güzel bir fotoğraf yaka- yakalayabilirim. Çok geç kalmadan balıklarımızı tutalım hep beraber. Hadi. Bu arada bir tane tuttum. Ufak olsun ama bizim olsun. Yine küçük bir arı balığı. Bunu da denize atalım böyle. Ne yazık ki dört tane falan arı balığı yakaladık küçük. Şansımıza bir şeyler çıkmadı. Ne yapacağız? <laughs> Balık yiyemeyeceğiz bugün. Çadıra gideceğiz. Konserve yiyeceğiz. Vakit geçireceğiz. Tek başımıza kafa dinleyeceğiz. Vay, güzel oldu benim için. Olta attım. Çadırımı en, yük- en yüksek tepeye kurdum. Kimseler yok. Sessiz, sakin. Kafa dinliyorum. Denizin kenarındayım. Yani İstanbul'dan uzaklaştım. Bunu çok daha iyi anladım şu anda. Kafama göre takılıyorum tek başıma. Kimseye bir şey söylemiyorum. Yani çadır atmak, kamp atmak bu yüzden bence çok güzel.
Gidiyorsunuz. İstersen otostopla gidersin, istersen arabanla, istersen ne bileyim yürüyerek, otobüsle falan, uçakla, kafana göre. İlerleyen süreçlerde Hakkari, Şırnak, böyle Iğdır, Kars gibi şehirlere de gitmeyi çok istiyorum ben. Gideceğim de bakalım nasıl, objektiften nasıl gözüküyorum hiç bilmiyorum. Oltayı toparlayıp yukarıya gideceğiz beraber. Hadi bakalım.
I've been wanting something from you. You been giving nothing. Oh, I've been wanting something from you. You been giving nothing. Oh. I've been wanting something from you. You been giving nothing. Oh, I've been wanting something from you. You been giving nothing. Oh.
Çadırıma nasıl geldiğimi siz de gördünüz. Akşam vakti. Birazdan ben de getirdiğim bir şeyleri atıştırıp yiyeceğim. Akşam burada geçireceğim. Çok güzel gözüküyor. Ama ekipmanım yeterli olmadığı için gece çekim yapamayacağım. Şanslıyım ki bugün yakamoz olacak. Yani tam hemen arkamda. Şöyle göstereyim. Güzel bir yakamoz olacak. Çok şanslıyım ve hemen çadırımın önünde. Kimseler yok. Sadece ben varım. Çok iyi ya. Bence çok iyi. Eğer kamp alışkanlığınız yoksa kamp alışkanlığı yapmanızı tavsiye ederim. Güzel bir video oldu bence. Ben İstanbul'a gitmeden Kafamı dinlemek için buraya geldim. Çadırım burada. Tek başımayım. Özgürüm. Kimse yok. Telefonumu kapattım. Şu an uçuş modunda. Ben de uçuyorum tek başıma. Gördüğünüz gibi kimselerin olmadığı küçük bir kum tepesinde fotoğraflarımı çektim. Fotoğrafı çekerken siz de gördünüz. Balığımı tutmaya çalıştım. Tutamadım. Problem yok. Bir kampçı olarak konservemi tabii ki de yanımda getirdim. Konservemi yiyeceğim. Birazcık böyle müzik dinlerim. Daha sonrasında uyurum. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Birazcık yoruldum. <laughs> İster istemez. Çünkü o tepeye çıkmak gerçekten çok zor, <laughs> zor ve yorucuydu. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Havacılıkla kalın. Gökyüzünde kalın. Çünkü ben bir havacıyım. Bakalım nasıl olacak ilerleyen süreçleri takip edin. Videolarımı takip edin. Güzel yerlerde kamp atacağız. Güzel ülkelerde beraber gezeceğiz. Sadece pandeminin geçmesini bekliyoruz. Ve manzaram böyleyken sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.